Selamlar millet. Bugün size Gürcistan'a gitmeden önce bilmeniz gereken on altın kuraldan bahsedeceğim. Hemen usulca arkanıza yaslanın ve videoyu izlemeye devam edin. Pasaport ve vize. Eğer Türk vatandaşıysanız şu anda herhangi bir pasaporta ihtiyacınız yok. Yani kimlikle gidebiliyorsunuz. Bildiğiniz Azerbaycan'ı veyahut da Kuzey Kıbrıs'a gider gibi. Ama yok, ben kimlikle gitmek istemiyorum, pasaportla gideceğim, İşte damga olsun bir şey olsun falan gibi bir düşünceniz var ise en az üç ay geçerli bir pasaporta ihtiyacınız var. Eğer başka bir ülkenin vatandaşıysanız Gürcistan Konsolosluğu'nun kendi web sitesine, yani ofisiyel web sitesine girip oradan gerekli şartları inceleyip ne kadar süreniz olduğunu da öğrenebilirsiniz. Gürcistan'daki para birimi. Gürcistan cel yani lari diye bir para birimi kullanıyor. Bizim liraya da benziyor mantık olarak ama şöyle bir farklılık var. Onlarınki bizimkinden maalesef daha değerli. Ama tabii ki bu sizi üzmesin. Gürcistan'da her şey buraya göre daha ucuz olduğu için çok keyifli bir tatil geçireceğinize eminim. Biz Türkiye'de lariyi nereden bulacağız? Burada mı liraya çevirmek yoksa Gürcistan'a gittiğimizde mi liraya çevirmek daha mantıklı? Bir de şimdi onu anlatayım size. Bana sorarsanız orada yaptırmak sanki daha mantıklı gibi. Neden diye sorarsanız Türkiye'de kurlar biraz yüksek olabiliyor. Bence Gürcistan'da yaptırmak daha mantıklı. Oraya gittiğimde şunu fark ettim. T L kuru dolar ve euroya göre biraz oynayabiliyor. Dolayısıyla bana sorarsanız euro veyahut da dolarla gitmeniz daha mantıklı. Şimdi şunu soracaksınız. Biz bunu nerede bozduracağız? Gürcistan tam olarak bir exchange bürosu gibi. Şehrin her adımını attığınız yerde enteresan bir şekilde döviz büroları var. En ucra köşelerde bile gördüm. O yüzden korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok ve havaalanıyla şehir içerisinde çok muhteşem farklar oynamıyor, onu söyleyeyim. Normalde bizde biliyorsunuz havaalanı fiyatları üçe katlar. En azından döviz için söyleyebilirim. Böyle bir şey görmedim. İhtiyacınız kadarını, belki bir taksiye binecek kadarını havaalanında bozdurabilirsiniz. Geri kalanını da şehrin içerisinde herhangi bir yerde araştırdıktan sonra da bozdurabilirsiniz. Gürcistan güvenli bir ülke mi? Bu soruyu on on beş sene önce sorsaydınız size diyeceğim tek şey Gürcistan mafya ve çetelerin elinde korkulacak bir ülke derdim. İlk gittiğim gün gece üç üç buçuk civarında Gürcistan'a vardım ve sokaklarda kadınlar, erkekler, yani şöyle söyleyeyim çocuklar bile çok rahatlıkla gezebiliyordu ve kimse kimseye affedersiniz ama salça olmuyordu. O yüzden benim hiçbir korkum olmadı. Gürcistan'da öyle kafanıza göre insanlarla kavga edip arıza çıkartma durumunuz olamaz. Gayet net kuralları var. Hiç kimse böyle bir şey yeltenemiyor bile. Gürcistan'da iklim nasıl? Gürcistan iklimi karasal ve subtropikal bir iklim. Biz ilk gün Tiflis'e geldik. Tiflis gayet sıcak, aynı İzmir andırıyordu. Enteresan bir şekilde yağmur yağıp sonra tekrardan güneş açabiliyordu. Biz Batum'a geçtiğimizde hava soğuk ve yağmurluydu. Yani Karadeniz bölgesine yaklaştıkça hava baya baya Karadeniz'e benziyor.
İçlere doğru gittikçe havada bayağı bizim oralara, yani İzmir'e benziyor. Temkinli davranacak şekilde kıyafet getirin. Kazak, ceket, bir hırka, en azından yanınızda buna benzer şeyler olsun ki seyahatiniz size zulüm olmasın. Ben çok fazla etkilenmedim çünkü öncesinden araştırmıştım. Ona göre kıyafetlerimi çifter çifter almıştım. Benim işime yaradı. Umarım siz de o şekilde yaparsınız. Ulaşım. Gürcistan'da ulaşım inanılmayacak bir şekilde muhteşem. Metro var, otobüs var, tren var, taksi var yani normal olarak. Bolt diye bir sistem var. Hatta füniküler ve teleferik dahi var. Yani sistemleri bayağı gelişmiş, onu söyleyebilirim. Bolt diye bir sistemleri var. Bizim bildiğimiz Uber. Hani bizde kapatılan Uber, tüm dünyada olan Uber vardı ya. Onun benzeri bir sistem. Taksiyle gitmek istemiyorsanız çok rahatlıkla Bolt'tan birini çağırıp istediğiniz yere güvenli bir şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Ayrıca vereceğiniz fiyat belli. Keşke Türkiye'de de olsa diyoruz ve burayı da bu şekilde geçiyoruz. Gürcistan'ın dili nedir? Gürcistan'ın dili tabii ki Gürcüce. Alfabeleri çok zor. Bana İbranice'yi hatırlattı ama konuşma diline bakarsanız sanki Farsça'ya benziyor. İran'a yakın bir ülke. O yüzden dolayı Farsça'ya benzer konuşuyorlar. Hatta bazı kelimeler Farsçadan geçmiş. Onu fark ettim. Mesela lobiya dedikleri fasulye demek. Orada da fasulye. Bunun gibi ufak tefek şeyler yakaladım. Ama şimdi şunu diyebilirsiniz. Biz oraya gittik. Nasıl anlaşacağız? Alfabelerini bilmiyoruz, onu bilmiyoruz falan. İngilizce biliyorlar. O konuda korkmayın. Yani birçoğuyla İngilizce anlaşabiliyorsunuz ama hiç gerek kalmadan Türkçe de anlıyorlar. Çok fazla Türkiye'den giden insan olduğu için Türkçe'ye de alışmış durumdalar. Dolayısıyla bir noktada Türkçe konuşup da kendinizi ifade edebiliyorsunuz. En azından Batum'da yüzde seksen herkes Türkçe biliyor diyebilirim. Tiflis'te biraz daha farklı. Orada herkes Rusça ve Ukraynaca biliyor. Ama Tiflis'ten bağımsız olarak söylüyorum. Batum'a giderseniz Türkçe de işe yarıyor. Gayet rahat anlaşacağınızı düşünüyorum. O yüzden hiç korkmadan gidebilirsiniz. Gürcistan'da gidilecek tarihi yerler. Gürcistan'ın çoğu insan kültür açısından zayıf bir ülke olarak biliyor. En azından bizim ülkemizde. Ama öyle bir yer değil. Kesinlikle değil. Şöyle söyleyebilirim. Sadece Tiflis'te bile minimum on on beş tane yer gezdim. Müzelere geçtim. Müzeler zaten mükemmel. Ama onun dışında açık hava müzesi gibi her yer. Resmen tarih akıyor. O yüzden size görmeniz gereken birkaç tane yer vereyim. Aklınızda bulunsun. Eğer Tiflis'teyseniz Tiflis'in anası var. Çok güzel bir heykeli var. Onu gezmeyi unutmayın. Bayağı yukarıda ama teleferikle çıkabiliyorsunuz. O yüzden korkmadan çıkıp inebilirsiniz. Yo ben teleferiğe binmek istemiyorum diyorsanız yürümek farz olur. Onu da söyleyeyim. Sioni Katedrali kesinlikle uğramadan gitmeyin derim ama yok ben oraya gidemeyeceğim diyorsanız sokak başında bile olan herhangi bir katedrale gitmeniz bile yeterli. Tiflis Müzesi'ne uğramadan geçmeyin derim. Onun yanı sıra sülfür hamamları. İçerisinde sülfür olan bir hamam. Mükemmel.
Biraz pahalı ama kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir yer diyebilirim. Belki bilen bilir, özel bir sodası vardır. Borjomi soda. İşte sodaların dolumun olduğu yer. Doğal maden suların olduğu bir yer var. Borjomi. Buraya da kesinlikle uğrayın derim. Yolunuz Batum'a geçtiği anda Alfabet Kulesi var. Yani Alfabe Kulesi. Gürcistan'ın harfleriyle donanmış böyle sarmal, D N A sarmalına benzer bir alfabe. Kafanızı canlandıramayabilirsiniz. O yüzden vloglarıma kesinlikle bakın diyorum. Orada bunları göstermiştim. Europe Meydanı mükemmel ve Medea heykeli. Bunu da görmeden gitmeyin derim. Çok daha fazla anlatılacak şey var ama hepsini burada anlatmaya kalkarsam bu video yaklaşık bir saat olur. O yüzden biraz kendiniz de araştırıp keşfetmeye bakın derim. Gürcistan'da ne yemeli? Gürcistan tam bir kişniş ülkesi. Eğer kişnişe bayılıyorsanız mükemmel yemekleri var. Bayılmıyorsanız da problem değil. Zaten iki gün içerisinde alışmış oluyorsunuz. O yüzden size kesinlikle denemeniz gereken lezzetleri de söyleyeyim. Hinkali. Muhteşem bir lezzet. Evet, domuzlu olanı da var, danalı olanı da var, kuzu olanı da var, tavuklu olanı da vardı sanki. Eğer hassassanız korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Önceden size soruyorlar hangisini isterseniz diye o yemeği getiriyorlar. O yüzden dolayı kafanız hiç karışmasın. Haçapuri. Böyle bir şey yok. Gürcistan'ın kendi ürettiği bir peyniri var. İsmini hatırlayamıyorum. Onun içine koyulduğu bir börek. Sabah akşam öğle her zaman bunu yiyorlar. Ben acayip bir şekilde bayıldım. Sabah akşam bunu yedim. Hatta bunun fasulye olanını üretiyorlardı. E, bana sorarsanız bu kaşar peyniri gibi olan, yani peynirli olanı çok daha lezzetli. Onu deneyin derim. Eğer Tiflis'tesiniz, Tiflis'e özel çok güzel bir lezzet var. Tarçınlı kek dedikleri bir ürün. E, cinnamon cake gibi bir şeydi sanki, öyle hatırlıyorum. Görsellerde gördüğünüz ürünü Kuzey ve Güney diye bir dizi vardı. Orada yapıyorlardı. Orada aklınıza gelebilir. İnanın çok lezzetli. İçerisine bir de dondurma falan koymuşlar. Gayet lezzetli bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bununla bitmiyor tabii Gürcistan'da yenilebilecekler. Kebapları, onlar bunlar falan. Sabaha kadar anlatsam bin tane yemek çıkar. O yüzden kendiniz gidin, görün ve yiyin derim. Gürcistan'da alışveriş. Gürcistan'da alışveriş mantığı neredeyse bizimkine yakın ama bir tık daha üstte. Şimdi söyleyeceğim şeyler sizi biraz şaşırtabilir. BİM veyahut da işte A yüz bir Şok gibi marketler yirmi dört saat açık. Evet, biraz çalışanlar çok memnun değil bundan çünkü içeri girdiğinizde küfreder gibi bakıyorlar. Ama onu kafaya takmazsanız sabaha kadar istediğiniz her ürünü satın alabilmek gayet mükemmel bir şey. Tiflis'te her gün açılan bir bit pazarı var. Kesinlikle uğrayın derim. Burası bildiğim kadarıyla sabah dokuzdan akşam yediye kadar açık olan bir yer. Güncel saatleri Google'dan da bakabilirsiniz. Kesinlikle uğrayın derim çünkü eski Alman kültürlerinden tutun Sovyet kültürüne kadar birçok değişik şey var. Onun yanı sıra tabii Gürcistan bir elektronik cenneti. Nasıl yani elektronik cenneti diye sorarsanız vergilerden dolayı. Türkiye'deki vergilerin birçoğu orada olmadığı için çok daha ucuza ürün satın alıp Türkiye'ye gelebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun.
Gürcistan'da internet ve sim kart olayı. Gürcistan'a geldiğinizde neredeyse her yerde free Wi-Fi işaretini göreceksiniz. Ama ben bunu seven bir adam değilim. Neden diye sorarsanız çünkü bu çok kötüye kullanılabilecek bir durum. Bazen free Wi-Fi'ye bağlandım zannedip insanların olta atmasına, yani phishing dedikleri şeye gelebilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Sizin bilginizi telefonlarından rahatlıkla alabilmeleri için onların sistemine bağlanmanız anlamına geliyor. O yüzden ben free Wi-Fi olan yerleri çok fazla tercih etmiyorum. Havaalanından indiğiniz gibi bir sim kart almanızı öneririm. Zaten çok büyük fiyatlar da değil. Güncel fiyatlar her seferinde değişiyordur. Bir hafta boyunca konuşup sınırsız internete girebileceğiniz tarifeler vardı. Şu anda nedir bilemiyorum ama bir hafta ile bir ay içerisinde kullanabileceğiniz tarifeleri var. Gittiğinizde oradan alabilirsiniz ya da istiyorsanız şehirdeki herhangi bir yerden fiyat da sorabilirsiniz. Zaten çok büyük fiyat farkları da olmuyor. Direkt alın geçin çünkü havaalanından indiğiniz gibi taksiye veyahut da Bolt'a binmek isterseniz ihtiyacınız olacak. Aklınızda bulunsun. Son olarak bonus bir ipucu. Eğer seyahatiniz Tiflis'te ise kesinlikle Fabrika Hostel'da kalabilirsiniz. Muhteşem bir yer. Hem sosyalleşmek hem eğlenmek, birçok şeyi deneyimlemek için gayet mükemmel bir alan. Fiyatlar da çok uygun bu arada çünkü hostel. Ama ben hostellarda kalamam, beş altı kişilik odalarda yatamıyorum diyorsanız iki kişilik odaları da var. Biraz fiyat artsa da Tiflis'te fiyatlar o kadar da pahalı değil. Hem otel için hem ulaşım hem diğer aklınıza gelecek her şey için. Peki Fabrika Hostel'da kalmanız size yararına olacak? Ambiyansın dışında zaten kendi içerisinde bir eğlence kültürü de barındırıyor. Artı böyle bir jargonu da var oranın. Arka tarafında da enteresan bir şekilde barlara sahip. Burada sabahtan akşama kadar hiçbir yere çıkmadan eğlenebilirsiniz. Çok chill bir yer, kesinlikle uğramadan gitmeyin derim. Evet dostlarım, bu bölümde dilim döndüğünce size Gürcistan'a gittiğinizde neler yapabileceğinizi anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonu var. Oraya basıp abone olabilirsiniz. Bu arada bu videoyu ilgilenen arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve aşağıda yorum yaparsanız beni acayip mutlu edersiniz. Bu ve bunun gibi videolar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.